Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 24 Şubat 2 Mart haftası Balık Burcu'nun çay falını yapıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı da unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz ve ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla paylaşarak da büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Evet. Arkadaşlar daha sakinlik, daha böyle sakin, huzur, dinginlik yaşadığınız bir sürece giriyorsunuz. Daha sevdiğinizle daha böyle samimi ortam olabilir hayatınızda. Ya da burada baktığımda arkadaşlar neyle uğraşıyorsanız çok fazla işinizle uğraşabilirsiniz. Bunu da gösteriyor. Demek ki burada biraz daha yani daha huzur. Huzur. Benim için en önemli şey huzur dediğiniz bir süreç olacak sizin için. Evet, burada da bir kaplumbağanız var arkadaşlar. Yani bir kaplumbağa bir misafir de gelebilir. Yani ya da haneye bir misafir gelebilir. Evle ilgili bir yani değiştirmeniz gereken bir arıza çıkabilir. Ev taşınabilir veya bir yere gidebilir veya gelebilirler olabilir arkadaşlar gözüküyor ama buradaki durum iletişimin çok yoğun olacağı. Yani burada çok yoğun iletişim kuracağınız, iletişim trafiğine neredeyse bir yandan konuşuyorsunuz, bir yandan oradan geliyor, bir yandan o telefon, yani böyle çok fazla sosyal olabilir veya iletişim çok fazla kuracağınız gözüküyor. Yani aranabilirsiniz, işte hal hatır sormak için de olabilir, farklı şekilde yani sürekli arandığınız bir sürece geçiyorsunuz. Ya burada çıkmışsınız ama iki kişiyle ya bir dengeyi bulmaya çalışıyor olabilirsiniz. İki kişiyle bir dengeyi kurmaya çalışıyorsunuz. Evet. Burada da bir insanın size destek çıkacağını göreceksiniz. Yani daha böyle dürüst olduğunu, belki de kendini çok iyi bir şekilde gösterip tanıtacağını gösteriyor hayatınıza. Belki bir insan girecek bu süreçte ama bu kişi size kendini çok böyle gerçekten istediğim kişi, dürüst, karakteri yerinde dediğiniz bir durum olacak. Bu genellikle böyle devletle ilgisinin olacağını düşünüyorum. Resmi kurumda çalışan bir kişi gözüküyor. İşi gücü okumuş gibi bir insan. Evet.
Evet, evet. Burada oturuyorsunuz. Yani belki bu iş hayatınızda bakın çok güzel, yeriniz de sağlam ya gibi gözüküyor. Yaptığınız belki işiniz sağlam. Oturuyorsunuz, iki kişiyi böyle uzaktan izliyorsunuz. Ya onların davranışlarını ya onların artık iş yerinden iki kişi mi çıkartılacak, böyle bir durumda olabilir. Çok fazla iletişim var arkadaşlar. Çok fazla. Yani böyle burada da büyük bir değnek çıkmış arkadaşlar, bakar mısınız? Yani böyle eline artık değneğini almış bu kişi. Yani bu kişi değneğini almış ve değneğini kaldırmış artık. Kendine çok güveniyor ve ne yapmak istediğinin farkında. Kendini artık bu eyleme geçerek ve büyük bir cesaret göstererek demek ki başarma azminin çok yüksek olduğu bir durum yaşayacaksınız. Başaracak mısınız? Başaracaksınız. Büyük bir özgüveniniz gelecek ve arzu ettiğiniz ve istediğiniz hedefinizde de hiçbir şekilde böyle kim çıkarsa çıksın siz bir değneğinizi görecek yani. Hiçbir şeyden korkmuyorsunuz. Büyük bir cesaretle ilerleyeceksiniz. Yine iletişim çok fazla gözüküyor hayatınızda arkadaşlar. Size bir de başarı da gözüktü. Yani buradaki durum başarı da gözüktü. Anahtar çıkmış, evle ilgili olabilir arkadaşlar. Ev almak, araba almak, ne bileyim iş yeri kurmak gibi bir ara böyle iki kişiyle bir konuşup ondan sonra evle ilgili bir değişiklik de yapabilirsiniz bu anahtar ya da işinizle, iş yerinizde. Ama bu iki kişiyle konuştuktan sonra bunu yapacaksınız. Eşiniz olabilir veya güvendiğiniz bir insan olabilir. Yani bakın buradan da geleniniz var, buradan da geleniniz var. Yani iki yerden, farklı yerlerden gelecek ki misafiriniz olabilir veya haneye. Burada da kafa kafaya vermişsiniz bir kişiyle çok özlem gidereceksiniz. Yani çoktandır görmediğiniz bir kişi olabilir. Ne bileyim artık özlemişsinizdir. Yani geldiğinde çok böyle hani çok samimi bir davranacaksınız. İşten böyle davranacaksınız ve bayağı bir sohbet edeceksiniz. Bir askeri devleti yerde bir işinizin olacağı, bir mahkemelik işiniz olabilir. Ne bileyim sağlıkla ilgili olabilir. İşiniz bir böyle veya askere gidecek bir kişi olabilir. Avukat olur artık ne bileyim böyle bir kamuda çalışan biriyle bir işiniz, bir görüşmeniz olacak gözüküyor bu hafta.
Sanki burada Atatürk'ün heykeli gibi arkadaşlar gözüküyor. Böyle bir özellikle mahkemelik işiniz olabilir özellikle. Yani bir avukatlıkla görüşme işiniz olacak gözüküyor. Ama yani burada ne bileyim elinde bayağı bir her ne varsa yani tedbirli, yani her ne varsa kendini savunabilecek çok iyi bir şekilde sizi veya artık her ne durumdaysanız burada güzel yani bilgileri edindiği gözüküyor. Kendi gayet iyi duruyor yani. Sağlam ve dik bir şekilde. Önünde iki tane, yanında da kısmeti var yani iki tane de veya bu kişinin sayesinde iki kısmeti birden konacaksınız. Bir değil iki. Evet. Böyle baktığımda bir T harfini de arıyor, anımsattı bana arkadaşlar. Burada bir tek direk, tek güç gösterisi yapabilirsiniz. Yani tek başınıza neleri başarabildiğinizi de gösterebilirsiniz. Böyle de yaparsak bir balık veya bir kayık, bir seyahat yapabilir, bir yerlere gidebilirsiniz arkadaşlar. Uzun bir yolunuz olabilir. Daha bu yolu, daha uzun bir yolunuz var gideceğiniz yere belki de. Bir ağaç var. Sağlık, şifa, bereket, bolluk, şifalanacağınız bir süreç olacak. Belki gittiğiniz yer size çok hayırlı gelecek. Bilemiyorum artık. Ondan sonra efendim, yani sağlığınız varsa sağlığınız daha iyiye gidecek. Daha çok daha iyi olacaksınız. İyileşeceksiniz. Burada da bir motosikletle bir kişi var. Belki çocuklarınız motosiklet istiyor olabilir. Almak istiyor olabilir. Veya siz gitmek istediğiniz yere rahat gideyim diye, trafiğe takılmayayım diye motosiklet almak isteyebilirsiniz. Gibi bir durumu da gösteriyor. Evet, bakalım arkadaşlar. Irmağın ruhu diyor burada. Maceraya doğru yola koyulmak. Evet, sizi bir macera bekliyor arkadaşlar ve siz o maceraya doğru gidiyorsunuz. Demek ki burada mavi rengin olması da iletişimin çok yüksek olacağı bir süreçte kendinizi çok iyi ifade edebileceğiniz ve karşınızda kişilere kendinizi çok iyi anlatıp gösterebileceksiniz. Ne istediğinizi anlayıp doğru cümlelerle çok iyi anlatabileceksiniz. Bu da sizi Belki de gerçekten buna koyulmanız da gerekiyor. Böyle bir iletişime geçmeniz de gerekiyor. Maceraya doğru yola koyulmak için, gitmek için. Artık bir macera bekliyor sizi. Bu macera özellikle iletişimle ilgisi olabileceğini gösteriyor arkadaşlar. Evet, bir bakalım. Diğer kart size için neler söyleyecek? Evet arkadaşlar. İlerideki kapı. Vay, miras. Gelecek bir yerden para, bir mülkiyet alabilirsiniz, mal alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu kapıyı aç ve ileriye hiç düşünmeden ilerle diyor. Işık orada parlıyor. Daha hayırlısı, senin için daha iyisi ileride diyor. Sen burada boşuna durma, oyalanma ve yürü diyor buradaki durum. Kapıyı aç ve çık diyor. Daha güzeli, daha ileride seni bekliyor. Evet, senin sadece kapıyı açıp çıkman gerekiyor diyor. Ve bu durumda ne olacak? İlerideki kapı açıp çık ve orada seni bekleyen güzellikleri keşfet ve al diyor. Bunlar senin hakkın, zaten sana verilecek diyor. Evet, parayla ilgili bir güzel bir gelişmenin olacağını düşünüyorum hayatınızda. Ne geliyorsa size bereketiyle geliyor, katlanarak gelecek bu durumda arkadaşlar. Sizin için belki de çok hayırlı nasipler, çok nasiplenebilirsiniz. Yine mavi var arkadaşlar. Özellikle beyazın saflığı ve temizliği var. Burada iyi niyetinizle ekmeğini yiyebileceksiniz gibi gözüküyor ve bu özellikle konuşmanız ve iletişiminiz çok önemli olacak bu hafta, özellikle buna da dikkat edin. Belki de size çok güzellikleri getirecek. Tahminime beklediğiniz para varsa bununla ilgili sevinebilirsiniz. Daha hayatınızda daha dürüst, daha istediğiniz bir şey varsa bunu kazanabileceksiniz de söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, miras sizin, alın, hayrını görün. Bakın burada da miras yazıyor zaten. Ondan sonra istediğinizi kazanabileceksiniz, alabileceksiniz ve dengeler yerine oturacak demek. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.